Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Yanlış anlaşılıyor.
Üç kişi daha geldi.
Bizler 195 yıldır süregelen muhtarlık kurumunun 100 yıllık köy kanunu ve 80 yıllık mahalle kanunu ile çözüm üretmeye çalışan temsilcileriyiz. Geçmişte iletmiş olduğumuz taleplerimiz dikkate alınıp çözüm üretilmeye çalışılmış, bazı haklarımızda iyileştirmeye gidilmiştir. Fakat muhtarlık kanunu çıkarılmadan 100 yıllık 80 yıllık kanunlarla haklarımız güvence altında değildir. Okullarda okutulan ders kitaplarında hala görevlerimiz arasında askerlik yoklamalarını askıya çıkarmak yazmaktadır. Muhtarlık görevi temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti'ndeki mühründen alan siyasallaşmamış tek çözüm merkezidir. Doğrudan demokrasinin tek örneğidir. Unutmayalım ki demokrasiye bir gün herkesin ihtiyacı olacaktır. Muhtar halkın gözünde devlet, devletin gözünde halktır. Depremlerde, salgınlarda, yangınlarda ve sellerde devletin verdiği her görevi canla başla yerine getiren biz muhtarlar, devletimize ve milletimize hizmet etmekten onur duyuyoruz. Bir sonraki Muhtarlar Günü'nde Muhtarlık Kanunu'nu kutlamak dileğiyle görev başında şehit edilen muhtarlarımıza ve bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü kutluyor, başarıların devamını diliyorum.
Alıyor mu bizi, almıyor herhalde.